Hepinize merhaba arkadaşlar. Eğer bilgisayarınızda görev yöneticisindeki şu simgelere bastığınızda uygulamalar açılmıyorsa yapmanız gerekenleri size teker teker anlatacağım şimdi. Ben bunu Windows 11'de gösteriyorum ama eğer Windows 10 bilgisayarlarınızda da eğer bu sorunu yaşıyorsanız yaptıklarımı yaparak bu sorunu çözebilirsiniz. Bunun için ilk olarak Ctrl Alt Delete tuşuna basıp görev yöneticisini açmanız gerekiyor. Bastıktan sonra görev yöneticisine tıklıyoruz arkadaşlar. Ve hemen sonra Windows 11'de solda gözüküyor. Kullanıcılar yazıyor. Windows 10'da da üstte görünüyor. Kullanıcılara basıyoruz. Bastıktan sonra şurada oka bir kere basıyoruz. Biz de burada uygulamalar çıkıyor. Buradan en aşağıya iniyoruz. Ve şurada yer alan Windows gezginine bir kere sol tıklayıp ardından sağ tıklayarak yeniden başlat diyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra bu aşağıdaki görev yöneticisindeki tüm simgeler kullanılır hale gelecek. Arama kutucuğu da çalışmaya başlayacak arkadaşlar. Umarım video işinize yaramıştır. Yaradıysa videoya bir beğeni atıp kanala da abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.